Evet arkadaşlar, şimdi hasta devremizi de bağladık. Diğer aparatlarımızı da yerleştirdik. Şimdi gelelim buradaki modları ve fonksiyonları nasıl ayarlıyoruz onları göreceğiz. Öncelikle hastamızın spontan solunumu yok. Post C P R ya da nöromusküler blokajda solunumu tamamen felç edilmiş olan bir hasta. Bunun için kullanacağımız e, mod auto asiste modu olacak. Auto asiste modu şu anlama geliyor arkadaşlar. Bilen arkadaşlar için söylüyorum, S I M V modu gibidir. Zorunlu olarak belli aralıklarla kişinin spontan solunumunu buradaki cihazın kendisi yapar ve spontan solunum için hastanın herhangi bir çabası söz konusu değildir. Asiste ise arada hastanın kendi spontanı olursa o spontan solunumunu ne yapacak? Asiste edecek. Auto asiste dediğimiz mod budur. Spontan solunum olmayan hastalarda belli aralıklarla zorunlu mekanik ventilasyon yapacak ve aynı zamanda da kendi spontan solunum olduğunda da o spontan solunumunu destekleyecek. Buradan da anlaşılacağı gibi hasta bunları yaparken cihazımız hacim kontrollü olarak çalışacak. Şimdi auto asiste modunu almadan önce hangi fonksiyonları nasıl ayarlayacağız biraz da onlardan bahsedelim. Yetişkin bir hasta için post C P R'larda on on ikilik bir solunum sayısını ayarlamak istiyorsak rate'ten ayarlayacağız. Eğer hastamız bir çocuksa o zaman yirmiye ayarlayacağız. Bu bir bebekse, yani bir aylık ve bir yaş arasındaki bir bebekse o zaman spontan solunum sayısını otuza ayarlayacağız. Şimdi hastamızın yaklaşık yetmiş kiloluk bir yetişkin bir hasta olduğunu düşünecek olursak buradaki frekansı hemen on veya on ikiye getireceğiz. Hastamızın yetişkin bir hasta olduğunu söyledik ve şimdi hastamız yetmiş kilo olsun. Buradaki minute volümü nasıl ayarlayacağız? Gelin hep birlikte hesaplayalım. Minute volümü ayarlamadan önce tidal volümü hesaplamamız gerekiyor. Tidal volümü nasıl hesaplıyoruz? Hastanın kilosunu on ortalama bir sabit sayıyla çarpacağız. on dediğimiz şey kilogram başına aslında sekiz on ikilik bir kas sayıdır bu. Biz ortalamasını aldık. Hasta yetmiş kiloydu ve onla çarptık. yedi yüz mililitrelik bir tidal volümü bulmuş olduk.
Şimdi bu tabii ki bir seferde akciğerlerinde, yani solunumunda biriken hava miktarı. Bizler ne yapmıştık? Bir dakikalık hava hacmini bulacaktık. O yüzden hemen frekansa dönüyorum. Frekansını dakikada solunum sayısını kaça ayarlamıştık? Ona ayarlamıştık. yedi yüz mililitreyi onla çarptığımızda bir dakikadaki almış olduğu hava hacmini bulmuş olacağız. Yani minit volümü bulacağız. yedi yüz çarpı on yedi bin mililitre yapar. Ama benden istediği değerlik litre cinsinden olduğu için yedi bini e, üç sıfırını attığımızda yedi litrelik bir minit volüm değerini bulmuş olacağız. Hemen şuradaki ok işaretini yediye getirdim. Bu şu anlama geliyor. Dakikada yedi litre oksijen verecek. Hangi aralıklarla verecek? Yaklaşık altı saniyede bir, yani dakikada on solunum olacak şekilde. Bunları ayarladıktan sonra bir üst limit belirlememiz gerekiyor. Üst limit ağız içi basıncını ise pressure limit'ten ayarlıyoruz. Bu burası çocuk, yetişkin veya bebekler hiç fark etmez. Her zaman yirmi santimetre su basıncında olması gerekiyor. Çocuk, yetişkin, bebek fark etmez. yirmi santimetre su basıncında olması gerekiyor. İhtiyaç halinde buradaki değerli yirmi beş ve otuza kadar da getirebiliriz. yirmi ile başlangıç bir santimetre su basıncımız var. Ağız içi basınç üst limitimiz ve biz bunu yirmi beş otuza da çıkarabiliriz ihtiyaç halinde. Şimdi yirmi ile başlayacağız. Alt tarafa geldik. Pipe ihtiyacımız var mı? P I P hastanın ekspirium sonrasında akciğerlerin içerisinde kalan hava basıncıdır. Bunu neden isteriz? Alveoller sönmesin, kapiller alveoller dolaşım daha iyi olsun diye P I P'i ayarlayabiliriz. Peki hangi hastalarda bu gereklidir? Özellikle boğulma vakaları, akciğer ödemli hastalar ya da pnömoni hastalarda bunu kullanabiliriz. Kullanılmaması gereken durumlar da var. Örneğin e, astım hastaları. Astım hastalarında P I P kullanılması biraz sakıncalıdır. Peki hangi P I P aralığında açacağız? beş sekiz P I P yeterli olacaktır. Şuradaki okumuzu beş piple başlarız. Gerektiğinde sekiz pipe kadar da ne yapabiliriz? Çıkabiliriz. Peki oksijen konsantrasyonumuz nasıl olsun? Başlangıçta her zaman yüzde yüz konsantrasyonda oksijen vereceğiz. Yani dışarıdaki havayı mikserlemeyeceğiz. Direkt oksijenden gelen yüzde yüzlük oksijeni hastaya vereceğiz. Şimdi hepsi ayarlandığına göre artık Auto Assist modunu açabiliriz.
Test balonumuzda ayarladığımız parametreleri ölçmeden kesinlikle hastaya bunu uygulamayacağız. Dikkat ettiyseniz üst limitimiz yirmiden seçmiştik. Şuradaki pressure limitten ve üst limit çizgimiz şurada. Buradaki değerlik kesinlikle yirminin üzerine çıkmayacak. Eğer bunu yirmi beşe getirirsek ya da otuza getirirsek, bakın değerlik daha da yukarıya doğru çıktı. Evet, şu anda üst limitimiz yirmi ve yirminin üzerine kesinlikle çıkmıyor. Şimdi cihazımız hazır ve hastaya bunu uygulayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi de şu. Endotrakeal tüpü taktıktan sonra mutlaka bir airway takıyor olmamız gerekiyor. Ve endotrakeal tüpün hemen üst tarafına bir tane filtre taktık. Bu filtre de çok önemli. Özellikle virüs ve bakteri açısından sistemimize ve dışarıya bir virüs veya bakteri gelmesin diye. Hemen üst tarafına bir kolorimetrik bir kapnograf taktık. Buradaki renkler bizim için önemli. Pressure Support ventilasyon modunu kullanacaksak nelere dikkat edeceğiz? Gelin hep birlikte bunu da görelim. Pressure Support ventilasyon basınçlı destek moduydu. Basınçlı destek modu için hastanın dakikadaki solunum sayısını ayarlamamıza gerek yok. Neden gerek yok? Çünkü spontan solunumu olan hastalarda kullanıyoruz biz bu modu. Dakikadaki solunum sayısı onun üstünde olan hastalarda Pressure Support ventilasyon uygun bir moddur. Bunun için iki tane ayrı parametremiz olması gerekiyor. Bir tanesi hacim kontrollü bir alet olduğu için tidal volümü ve beraberinde minute volümü ayarlıyor olmamız gerekiyor. Biz yetmiş kiloluk bir hasta için demiştik. Şimdi doksan kiloluk bir hastayı ayarlayalım. doksan kiloluk bir hasta için tidal volüm skalamız kaçtı? sekiz ile on iki arasıydı. Biz ortalama on diye almıştık. doksan kiloluk bir hastayı on ile çarptığımızda dokuz yüz mililitre yapar. Frekansımız da yaklaşık şöyle bir on olduğunu düşünecek olursak ne demiştik? dokuz mililitre demiştik, değil mi? Yani kişi dakikada dokuz on kez nefes alıyorsa ona çarpacağız. Şimdi bu hastanın dakikada on kez nefes aldığını düşünelim. Kendi spontan solunumu on olduğunu düşünelim. on olduğu için dokuz yüz mililitreyi on ile çarptığımızda dokuz litrelik bir minute volüm bulmuş olacağız.
Buradaki değerli kesinlikle baz almayın. Kişinin spontan solunum sayısına bakacağız. Dakikada kaç kez nefes alıyorsa hastanın e, kilogram başına e, onla çarptık, tidal volüm bulduk. Kendi frekansını da çarptığımızda minute volüm değerliğine ulaşmış olacağız. Şimdi dokuza ayarladık bunu. Hemen arkasından da ağız içi basıncı için ne demiştik? yirmi santimetre su basıncı demiştik ve yirmi santimetre su basıncına gelip burada duruyoruz. Bu hasta için PEEP kullanabiliriz. Eğer endikasyonu varsa beş ile sekiz arasında bir PEEP uyguluyoruz. Daha sonrasında yüzde elli ya da yüzde yüz konsantrasyon oksijen kullanıp kullanmayacağımıza karar vereceğiz. Bu hasta için yüzde elli ya da yüzde yüzü hastanın kliniğine göre ne yapacağız? Seçeceğiz. Ve şimdi hazır ve hemen ne yapıyoruz? Pressure support ventilasyon moduna geleceğiz. Hasta tetikleyecek ve ayarlamış olduğumuz parametrelerde kendi spontanını ne yapacak? Destekleyecek. Şurada olduğu gibi. Evet arkadaşlar, diyelim ki diyelim ki hasta hasta pressure support ventilasyonu aldık ve hasta solunumu bir anda durdu. Apneye girdi. Apneye girdiğinde cihaz hemen kendiliğinden auto assist moduna geçer. Bunun için mutlaka frekansın ayarlı oluyor olması gerekir. Bakın şu anda bir apnede on saniye geçti ve artık auto assist moduna kendiliğinden geçti. Pressure support ventilasyon modunda olmasına rağmen. Şimdi S B A P modunu biraz bahsedelim. S B A P modu spontan solunumu olan hastalarda sürekli basınçlı bir oksijen vermek istediğimizde kullanacağız. S B A P modu kullandığımız hastanın mutlaka bilinci açık ve spontan solunumu yeterli olması gerekiyor. Bunun için ayarlayacağımız iki parametre var. Biri minute volume, diğeri ise pressure limit, yani ağız içi basıncın üst limiti. Eğer S B A P kullanıyorsak kesinlikle PEEP ya da dakikadaki solunum sayısını kullanmayacağız. Çünkü zaten hastanın spontan solunumu var. S B A P'ın kendisi de zaten içeride, akciğer içerisinde bir pozitif basınç hava sağladığı için ekspiryum sonrası PEEP'e de ihtiyaç olmayacaktır. yüzde yüz veya yüzde elli konsantrasyonda oksijenimizi ayarladıktan sonra artık S B A P'ımızı açacağız. Evet, S B A P modunu açtık ve test balonumuzda test ediyoruz. Basınç göstergesinden baktığımızda ağız içi basıncı da yeterli. Ve şimdi sıra geldi hastamızı uygulamaya. Evet.
Bunun için C PAP maskesi mutlaka olması gerekiyor ve hastanın spontan solunumu olacak. Hastanın bir semi-Fowler ya da tam oturur pozisyonda olması da burada yine önemli. Evet arkadaşlar, <clears throat> şimdi ventilatör cihazı ile balon valve maskı nasıl kullanacağız onu göreceğiz birazdan. Dikkat ettiyseniz hastanın spontan solunumu yok. Bu bir post C P R olabileceği gibi bir solunum yetmezliğine bağlı bir solunum arresti de olabilir. Entübasyon yapılıncaya kadar balon valve mask kullanırız ama balon valve elimizde yoksa ya da uzak bir yerdeyse mekanik ventilatör aletini de bir balon valve mask gibi kullanabiliriz. Öncelikle hasta, hastaya uygulayacağımız solunum sayısını ayarlayacağız. Bunun için ne yapıyorduk? Rate'i on on ikiye getirecektik. Bu beş altı saniyede bir solutacağımız anlamına gelir. Hemen akabinde minute volümü bulacağız. Hastanın seksen kilo olduğunu düşünelim. seksen çarpı on, sekiz yüz mililitrelik bir tidal volümü var. Bunu da frekansıyla çarptığımızda dakikadaki minute volümü bulacağız. Yani sekiz bin mililitre. Litreye çevirdiğimizde ise minute volüm sekize gelir. Şu anda minute volümümüz sekiz, frekansımız on. Ağız içi basıncını da yirmiye getireceğiz. Pressure limiti. Ve PEEP uygulamak istiyorsak PEEP'i de beş ile sekiz arasına getireceğiz. Şu anda altıya getirdim. yüzde yüz oksijende şimdi artık balon valve mask gibi kullanmak için hastanın spontan solunum olmadığı için auto asiste moduna getireceğim. Sonra test edeceğiz. Test balonumuzda test ettikten sonra test balonunu çıkaracağız. Maskemize takacağız. Sonra maskemizi uygun bir şekilde yerleştirdikten sonra çift C E ile balon valve mask gibi solutmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün Oxivent markanın Oxivent Life modelini sizlere tanıttım. Bu video ile ilgili aklınıza takılan herhangi bir soru varsa mutlaka videomuzun altına, linkimizin altına yazalım veya sormak istediğiniz sorular ya da katkılarınız varsa onları da sizlerden bekliyorum. Teşekkür ederim.